Herkese merhaba, nasılsınız? Ben şimdi dışarı çıkacağım ve bugün vloglamaya karar verdim. Hadi birlikte bugün neler yapacağız, neler göreceğiz, nerelere gideceğiz görelim. Bakalım vlog çekmek nasıl bir şeymiş. İlk defa çekiyorum. Çok garip hissediyorum kendimi zaten. Ama olsun. Denemekte fayda var diye düşünüyorum. Say hello, you're on channel. <laughs> How are you?
Where is them?
Oh, really? She's coming.
Hi, girl.
Hi. <laughs> How are you? You're on a channel. Say hi.
Hi. Welcome to the channel.
<laughs> Woohoo! <laughs> Şimdi gidiyoruz. Bir arabaya ihtiyacımız var ama.
I don't know where we go. Do you want to go to the cafe?
Or plaj.
Wherever you want.
Beach, sorry.
I don't know. I don't care. I mean, I'm a big fan of the cafe and I need food. But yeah, I would love to drink coffee.
Thank you. Yeah. Okay, we can go to coffee and after we can choose.
Yeah.
Okay.
All right. Let me call the car.
Burada sahilde bir mekan. Buraya ben daha önceden gelmiştim. Instagram'da da paylaşmıştım. Instagram'ı bilmeyenler varsa lütfen Instagram'ı da takip edebilirsiniz. Şuraya koyayım. Burası Long Chan diye bir mekan. Burada biz tatlı yemiştik. Acayip lezzetli. Cidden güzel tatları. Mekanda şöyle bir yer. <laughs>
Go. Can we melt it? Okay.
Ya buraya gelip gerçekten tatlı yiyin. Böyle güzel içeceklerinden için tabii.
Kahvaltılarımız geldi. Biz karışık, yani sebzeli omlet istedik. Mimi tavuklu wrap gibi bir şey yiyor. <laughs> Mimi, anlıyor musun ben Türkçe konuştuğum zaman bir şeyler? Do you understand anything when I speak Turkish language? A little maybe.
Two or three words sometimes. That's it.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba.
Tamam.
Okay.
Tamam.
Yes. What do you know? Say something about Turkish words. Merhaba, you said.
I don't want to say the bad word.
<laughs> Okay, I can do the say.
Oh, you can beep it?
Yes. Beep. Say.
What does that mean?
I don't use these bad words. <laughs> Say something. Just merhaba.
Merhaba. I used to know how to say 1453.
That's okay.
1 4 5 3.
That was my address in Istanbul.
Oh. 1, 2, 3, 4, 5, and then I don't know.
Look at her.
Yes. She knows every language.
Mm-mm.
<laughs> And she's speaking very good Thai language. Yeah. Can you speak a little?
Hello.
<laughs> Like this. No, no. Okay. Şimdi biz yemek yiyelim. Görüşürüz.
Into red-haired people maybe.
<laughs> Şimdi buradan çıkıyoruz. <laughs> Burası güzel sahilde bir yer böyle. Aklınızda olsun, buraya gelirseniz bu kafeye oturabilirsiniz. Şeyler yemek için ama özellikle tatlı yemek için gelin bence zaten buraya gelecekseniz eğer. Buralarda böyle. Şurada güzel oteller var. Fiyat performansı nasıl hiçbir fikrim yok. Ama sahilde güzel kalınabilecek yerler var. Tuktuklar her yerde, taksiler her yerde. Hello taxi, hello tuk-tuk ve sürekli size taciz edebiliyorlar. Burası Patong sahil. Kafeden çıktıktan sonra bu ileriye doğru, yani zaten şurası sahilin bitişi. O yukarıda daha farklı yerlere gidilebiliyor. Burada da boylu boyunca Patong sahili burası. Güzel yani şey güzel. Buralar güzel. Genelde biz de buralardayız çünkü dükkanımız Patong'da. O yüzden de çıkabildiğimiz zamanlar buradan çıkıyoruz. Onun dışında buralardayız. Burada sahilde masaj yapabiliyorlar. Çok daha uygun ama yani şurada herkesin yattığı yerde de yatmak istemezsiniz herhalde. O birazcık rahatsız edici görünüyor. Çıkmış adamın üzerine Bir şeyler bir şeyler. Vay vay vay. Her yerde masaj yaptırabilirsiniz. Böyle bir yerde bilmiyorum. Böyle bir yerde yaptırmak isteyeceğinizi düşünmüyorum. Yaptıran var. Ben yaptırmam. Hello, massage. Hello, massage.
I don't want massage. Tuk-tuk or party. I saw a shirt like that. I don't want no fucking massage, tuk-tuk or something.
<laughs> Yes. Burada motosikletler ulaşım aracı olarak tercih ediliyor. Çünkü siz buraya geldiğinizde taksi kiralamak istediğinizde çok gezmek istediğinizde çok daha pahalıya denk geliyor. O yüzden burada çoğu turist gelip burada motor kiralıyor. Motor kiralayıp adayı daha rahat gezebiliyorsunuz. O yüzden her yerde motosiklet görebiliyorsunuz. Biz ilk geldiğimizde motora bindiğimizde ben bu arada motordan korkuyordum. Ama sonrasında dedim. Acayip hoşuma gitti. Bir de ilk geldiğimizde çok boştu her yer. Çok boş olduğu için de böyle daha iyi hissettim. Sonradan kalabalıklaştıkça ben de korkmaya başladım. Çünkü Fransızlar özellikle gerçekten tehlikeli kullanıyorlar motoru, kötü kullanıyorlar. Dikkat edilmesi gereken şeyler, polisler burada belirli yerlerde, noktalarda duruyorlar. Ehliyetiniz olmadığı için de ceza kesebilirler. Ama genelde maske ve kaskınız yoksa ceza kesiyorlar. Bazen de kafalarını esiyor, ehliyet kontrolü yapıyorlar. Yani aslında motor kiralarken size ehliyet sorulsa ve buranın ehliyeti olmadığında size kiralamayasalar böyle cezalar kesilmeyecek. Onlar da bir şekilde yolunu buluyorlar işte. Tuktuklar içinde, tuktuklarla gerçekten pazarlık yapmanız gerekiyor. Fahiş fiyatlar sunuyorlar. Biz çoğunlukla burada yaşıyoruz. Zaten çok yakın. Hani bir şeyleri bildiğimiz zaman tamam tamam gel falan yapıyorlar ama çoğunlukla turistlere ciddi yüksek fiyatlar veriyorlar. Biz buraya şeye giderken kullandığımız InDriver var. Onu kullanabilirsiniz. Çok mantıklı. Konusu söyleyemedim galiba, şey yapıyorsunuz. Teklif veriyorlar size, kabul ediyorsunuz. Ya da siz teklif sunuyorsunuz, o kabul ediyor gibi uygulama sistemi var. Bu şekilde burada ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bir de otobüsler var. Otobüsler için de kart almanız gerekiyor. Onu denemedim. Aslında bir gün sadece otobüsle seyahat etmeyi de deneyebilirim, gösterebilirim. Böyle bir şeyler yapabiliriz. Bence güzel olur. Bu arada bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Lütfen kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. Bu da çok saçma oluyor ama böyle şeyler söylemem gerekiyormuş. <laughs> Öğleden sonra gittik dükkanda sohbet ettik, muhabbet ettik. Eden uçağa doğru yola çıktı. Sonrasında biraz kahve içip vesaire. Mimi de spora gitti. Biz de Vanessa, say hi. <laughs> Bir sahilde oturalım diye aldım hasırımı. Sahile geldim. Burada böyle o kadar sakin ki her şey. Yani bazen hareketli geçiyor, bazen durgun geçiyor. Bugün mesela böyle gerçekten nasıl geçiyor diye vloglamak istedim. Böyle geçiyor işte. Garip. Sahilde böyle Patong sahil. O en başından göstermiştim. Gün batımını izleyeceğiz şimdi. <laughs>
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Burası da böyle.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.
Şimdi günü batırdığımıza göre gün daha bitmedi. Görelim.
Shine Pizza kapalı olduğu için geri döndük.
Heh, evet. Aynen. Burada başka bir pizzacıya gidiyoruz. Son sabah.
Soy Sen Sabai'de.
Soi San Sabai'de bir pizzacı burası. Buranın pizzaları da güzel.
Normalde 3 katlı, güzel, senelerdir açık olan bir yer.
Evet. Burası Soi San Sabai. Burası Soi San Sabai Caddesi.
Tam Bangla sokağının karşısı.
Üçüncü cadde oluyor. Bizim eve giden sokak. Aynen. Tam Bangla'nın karşısı oluyor. Bizim eve de buradan gidiyoruz.
Bahsettiğimiz pizzacı tam sağ tarafta. Pizzeria.
Siparişlerini veriyorlar. Sipariş.
En
Şimdi şununla başlıyoruz.
İspanyollardaki ne Quesadilla.
Neydi?
Quesadilla.
Aşırı lezzetli.
Ama çok sarımsaklı.
Evet, hafif acılık veriyor ama çok güzel. Bayıldım.
Buradan çıkışta hepimizin tansiyonu yerlerde, haberiniz olsun.
Yerlerde değil, yükseltiyor.
Ben soğuk duş alıp geleceğim, korkmayın.
Sarımsak tansiyon yükseltir. Evet. Vallahi bak.
Search everything.
Pizzalar geldi.
And tuna.
Etli güzel duruyor.
Bunlar nedir?
Derya.
Bunlar nedir? Bunlar nedir?
Vallahi bunlar derya kuzusu.
Hazır mısınız?
Pizza Show.
Pizza show, hava show. Nasıldı şov?
Gayet uçarlı kaçarlı, atmalı tutmalı.
Yakala eti.
Ya!
Bence en iyi şovu biz yaptık.
Gerçek şov.
<laughs> Tüm onu olur bana at sonra. Çok iyiydi ya.
Aşkım.
Kardeşim iyi miydi?
Yüzün parladı yalnız.
İyi geliyor vücuda.
Şey yaptım kanka onu havlu gibi.
Maske gibi.
Kullanmak için.
Eliyle herkes tutar.
Önemli olan kafayı sokmak.
Önemli olan sizin yaptığınız şovdu zaten.
Önemli olan kafayı kullanmak.
Bravo.
Ah, thank you.
<laughs> Sana.
100 bahta 5 tane jeton alıyorsun.
Tamam.
Bazı oyunlar 2, bazı oyunlar 3, bazı oyunlar 1 jeton.
Tamam. Aynen.
Jetonun bitene kadar atıyorsun.
Aynen. Şimdi biz jeton alalım. Yemek yedik. Dükkana gidecektik. Oyun oyna. <laughs> Oyun oynuyoruz. Jetonları aldık. Hazır mısınız? Ne oynayalım?
Önce bununla başlayalım.
İlk oyunda Atakan'ı 5-1 yendim. Çek skoru çek. Ay çok eğlenceliymiş burası. <laughs> Bu arada burası Bangla'nın üzerinde, yani sürekli önünden geçtiğimiz bir yer.
Bangla'nın içinde.
Bangla'nın içinde pardon, cadde üzeri demek isteyecektim.
Bir dakika. 150 Tay skorda 48 yapmışız ama ben basketbol oynamıştım ya. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Birbirimizin toplarına çarpıyor. O yüzden girmedi.
Evet.
Yoksa iyi.
Saat 12 oldu. Hala dükkandayız ve dükkanın önünde bizim Sokaklezzetleri kuruluyor. Biraz onları göstereyim. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi. Burada saat 11'de bunlar gelmeye başlıyor. Bayağı çoğu insan, ya Tay insanları geceleri çok fazla yemek tüketiyorlar. Yani evet acıkılıyor falan ama gerçekten bu kadar gece yemek tüketip bu kadar zayıf nasıl olmayı başarabiliyorlar onu bilmiyorum. Normalde bu arada gerçekten sakin zamanlar böyle Türkçe amca da burayı itiyor. Arabaları itiyorlar. Çok hoş. Neyse biz hala buradayız. Gün hala bitmedi. Günü vlogladığım için bu anı da göstereyim dedim. Can Bey, Can Bey. Neler varmış burada bakalım.
Tavuk kanadımız var.
Şimdi Çanya biraz önce gösterdiğim sokak yemeklerinden bir şeyler almış gelmiş.
Tavuk kanadı.
Biz de onlara bakalım neler varmış.
Bu sanırım tavuk şiş.
Hı hı.
Tavuk ciğer olabilir.
Tavuk ciğer mi?
Is this chicken liver? Yeah. Tavuk ciğeri.
Hı hı.
Bu somtam salatası. Yani papaya.
Papaya salatası. Bu papaya salatasını seviyoruz ama her zaman hepsi acılı olmuyor.
Acılı oluyor. İsteğe bağlı.
Aynen, yani buna acı koydurmak isterseniz,
Bir acı, iki acı şeyleri, derecesi var. Yani bir çili koyuyor, iki çili, üç çili koyuyor.
acı istemiyorsanız no spicy.
No spicy. Bu Vietnam sosisli noodle'lı salata. İçinde yengeç var.
Aa, ben bundan hiç yemedim. Ha, yengeç var diye ben. Yani burada kafalarını yani temizleyemeden koydukları için Deniz ürünleri ama bayağı duruyor.
Yok, temizliyorlar aslında. Kirli değil ama bunun kafası yok.
Kafası duruyor o zaman. Tamam. Kafasını koparmadıkları için belli olmuyor. Bazılarında oluyor. Mesela şeyde de gyoza var ya, gyozayı yengeçli yaptıkları zaman, yengeçli diyorum ya, karidesli yaptıkları zaman kafalarına ya da şeyini, kuyruğunu falan koparmıyor.
Karidesin kuyruğu ayrılmaz. Burada hiç ayıklamıyorlar.
Aynen. Ayıklamadıkları için orada
Çünkü vakit alıyor.
öyle yapmıyoruz. Güzel.
Bak burada. Bak bak.
Buldun mu? Nerede var? Yengeç dedim ya. Karides.
Size bir zamanlar yaşayan bir yengeçin örneği.
Ha, yengeç var bunun içinde. Aa, gerçek yengeç varmış. Hey, bunu yiyor mu Çanya gerçekten?
Yemiyorlar.
Nasıl yiyor? Ne yapıyorlar?
Sadece aroma verdiğini düşünüyorlar.
Kenara bırakıyorlar.
Böyle
Aa, inanamıyorum.
parçalamıyorlar. Bizde bu şu kısmı kesilir.
Evet. Şurası.
Şu kanat olarak kalır. Burası da but kısmıdır.
Evet, evet. Aynen aynen. Mesela burada, pardon.
Bu tamamıyla bu şekilde kesiliyor.
O yüzden de şey duruyor değil mi? Pardon, iğreti duruyor bence. Kötü görünüyor.
Değil aslında, güzel. Bir de burada farklı şekilde bunu şu çift kemiklidir ya.
Hı hı.
Bunun tek kemikli tarafını alırlar.
Hı.
Onu böyle bazı baharatlarla kızartıyorlar. Kızarttıkları zaman da çok lezzetli oluyor. Thai herbs dedikleri.
Neler neler. Öğreneceğiz, öğreneceğiz.
Yavaş yavaş deneye deneye.
Daha çok şey var. Daha neler göstereceğiz.
Bu ciğer. Burada ciğer bu şekilde yeniyor. Tavuk ciğeri. Ama Edirne ciğerine hiçbiri yaklaşamaz.
Ay, ben ciğeri zaten sevmem de bunu bilemiyorum. Denemedim. Neyse, Sokaklezzetleri videomuz gelecek zaten. Bu şöyle bir ön gösterim olsun. Can Bey, teşekkür ederiz tanıtım için.
Rica ederim.
Merhaba, sonunda eve geldik. Bugün bitmek bilmedi. Bayağı yorucu bir gündü. Şu an saat gece 2.
2. Biz eve yeni geliyoruz.
Aynen. Neler yaptım, neler çektim bugün hiçbir fikrim yok. Ama
İnşallah güzel bir video olmuştur. Anıl sana güveniyoruz.
nihayetinde videoyu bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.